Yatırım yaparken başarıya ulaşmak sizce şansa mı bağlı? Asla. Bu videoda yatırım hedeflerinizi nasıl belirleyeceğinizi, piyasa koşullarına göre stratejinizi nasıl uyarlayacağınızı ve risklerinizi minimize etmenin yollarını adım adım ele alacağız. Borsada mı yoksa kripto paraya mı yatırım yapıyorsunuz? Fark etmez. Hem hisse senedi hem de kripto yatırımlarınızda en sık yaptığınız hatalardan risk getiri dengesini nasıl kuracağınıza kadar ve piyasa dalgalanmalarına karşı nasıl soğukkanlı kalacağınızı anlatmış olacağız bu videoda. Bu videoda yatırım hedefi belirlerken dikkat edilmesi gerekenleri, yüksek getirili hedeflerin neden riske yol açtığını, piyasa koşulları değiştiğinde nasıl esnek olunabileceğini, kripto ve borsada riskten kaçınmanın püf noktalarını, başarısız yatırımlardan ders çıkarmanın yollarını ve daha fazlasını sade ve anlaşılır bir dille anlatacağız. Yatırımda şansa değil, doğru bilgiye ve stratejiye güvenin. Haydi başlayalım.
Bir yatırım hedefi belirlerken piyasa koşullarını nasıl analiz etmeliyim?
Bir yatırım hedefi belirlerken öncelikle mevcut ekonomik verileri ve trendleri incelemek gerekir. Borsada enflasyon oranları, faiz seviyeleri, şirket karlılıkları ve jeopolitik riskler gibi faktörler belirleyici olur. Kripto piyasasında ise volatilite, piyasa döngüleri ve düzenleyici gelişmeler kritik rol oynar. Bitcoin ve Ethereum gibi öncü varlıkların fiyat hareketleri genellikle piyasa üzerindeki etkiyi göstermiş olur size. Her iki piyasada da aşırı iyimserlik veya kötümserlik tuzaklarına düşmeden esnek ve güncel verilere dayalı hedefler belirlemek başarı şansınızı arttırır.
Piyasa koşulları değiştiğinde yatırım stratejimi nasıl uyarlamalıyım?
Piyasa koşulları değiştiğinde yatırım stratejinizi uyarlamak için esnek olmalısınız. Örneğin faiz oranları yükseliyorsa borsada büyüme odaklı hisseler yerine temettü verimi yüksek, daha istikrarlı şirketlere yönelebilirsiniz. Kripto piyasasında ise ayı sezonunda riskli altcoin'ler yerine Bitcoin ve Ethereum gibi daha güçlü varlıklarla kalarak riskinizi azaltabilirsiniz. Stratejinizi düzenlerken mevcut piyasa trendlerini, ekonomik göstergeleri ve yatırım hedeflerinizi gözden geçirerek dengeli kararlar almalısınız.
Yüksek getirili hedefler belirlemek hangi durumlarda portföyde aşırı risk yaratır?
Yüksek getirili hedefler belirlemek piyasanın sunduğu fırsatlarla uyumlu olmadığında aşırı riske sebep olabilir. Örneğin borsada temettü verimi yüksek hisseler arıyorsunuz ve bu tür şirketler az olabilir. Sırf getirisi için daha zayıf mali yapıya sahip şirketlere yönelirseniz hedefe ulaşma olasılığınız da azalmış olacaktır. Aynı şekilde kripto piyasasında da kısa sürede büyük kazanç hedefliyor olabilirsiniz. Bu halde de yüksek volatiliteye sahip yeni veya düşük likiditeli kriptolara yönelmeniz gerekmiş olacaktır. Bu da zarar olasılığınızı arttırır ve gerçekçi olmayan getiriler peşinde koşmak beklenmedik kayıplarla karşılaştırır sizi. Piyasa koşullarıyla uyumlu hedefler belirlemelisiniz.
Deneyim eksikliği olan yatırımcılar risklerini nasıl minimize edebilir?
Deneyim eksikliği olan yatırımcılar risklerinizi minimize etmek için şu küçük adımlara odaklanabilirsiniz. Borsada çeşitlendirme en etkili yöntemlerden biri olacaktır. Farklı sektörlerden hisse senedi alarak tek bir şirkete bağlı kalmayın. Ayrıca temettü ödeyen güçlü finansal yapıya sahip şirketleri tercih etmek daha istikrarlı getiriler sağlar. Kripto piyasasında ise güvenilir borsalar kullanmak, Bitcoin ve Ethereum gibi köklü varlıklara odaklanmak çok önemlidir. Kaldıraçlı işlemlerden kaçınmak da riskinizi azaltır. Her iki piyasada da yatırım yapmadan önce temel analiz ve teknik analiz hakkında bilgi edinmelisiniz.
Yatırım yaparken hangi hatalardan kaçınılmalıdır?
Yatırım yaparken kaçınılması gereken en yaygın hatalardan birisi duygusal kararlar almaktır. Borsada panik satışları veya aşırı iyimserlikle yapılan alımlar genellikle zararı getirir. Örneğin bir hissenin hızla yükselmesi fırsatı kaçırma korkusuna yol açabilir. Ancak bu çoğunlukla zirve fiyatlardan alım yapmaya yol açar. Kripto piyasasında da benzer bir durum görülür. Ani yükselişlerde aceleyle yatırım yapmak büyük kayıplara sebep olabilir. Diğer bir hata yeterli araştırma yapmadan yatırım kararı almaktır. Sadece duyumla hareket etmek yerine şirketin finansal raporlarını veya projelerin altyapılarını incelemek gerekir. Ayrıca tüm sermayeyi tek bir varlığa yatırmak riskinizi arttıracaktır. Çeşitlendirme her zaman önemlidir.
Risk getiri dengesi nasıl sağlanır?
Risk getiri dengesini sağlamak için yatırımlarınızı çeşitlendirmek ve hedeflerinize uygun bir strateji belirlemek önemlidir. Borsada farklı sektörlerden hisse senetleri seçmek riski dağıtır. Örneğin teknoloji hisseleriyle birlikte sağlık veya enerji sektörüne yatırım yapmanız piyasa dalgalanmalarına karşı daha dengeli bir portföy oluşturmanızı sağlar. Kripto piyasasında ise Bitcoin ve Ethereum gibi daha stabil varlıklarla potansiyel getirisi yüksek ancak riskli olan altcoin'leri dengelemek mantıklı olacaktır. Ayrıca yatırımlarınızın bir kısmını nakit veya düşük riskli varlıklarda tutmak olası kayıplarınızı sınırlandırır. Getiri beklentilerinizi piyasa koşullarıyla uyumlu tutarak aşırı risk almadan dengeli bir portföy oluşturmalısınız.
Piyasada elinizdeki kartları iyi kullanmak ne anlama gelir?
Piyasada elinizdeki kartları iyi kullanmak, mevcut piyasa koşullarına göre ve sahip olduğunuz yatırım araçlarına göre en doğru stratejiyi geliştirmek anlamına gelir. Borsada bu ekonomik veriler, şirket performansları ve sektör trendlerine göre hangi hisselere odaklanmanız gerektiğini anlatmış olur. Örneğin ekonomi daralıyorsa tüketici harcamaları azalır. Bu durumda da borsada temel ihtiyaçlara odaklanan sektörlere yönelmek mantıklı olacaktır. Kripto piyasasında ise piyasa döngülerine göre strateji değiştirmek çok önemlidir. Boğa piyasasında büyüme odaklı coinler tercih edilirken ayı piyasasında daha stabil varlıklara yönelmek riskinizi azaltır.
Başarısız bir yatırımın ardından nasıl bir strateji geliştirilmelidir?
Başarısız bir yatırımın ardından strateji geliştirmek için önce hatalarınızın sebebini anlamanız gerekir. Borsada yanlış hisse seçimi yaptıysanız şirketin finansallarını, sektör dinamiklerini ve kararınızı etkileyen piyasa koşullarını gözden geçirin. Eğer yatırım kararı aceleyle veya yeterli analiz yapılmadan alındıysa gelecekte daha disiplinli bir süreç belirlemek çok kritik olacaktır. Kripto piyasasında ise ani düşüşlerin ardından projeyi inceleyip uzun vadeli potansiyelini değerlendirmek gerekir. Eğer yanlış zamanda alım yapıldıysa stop loss seviyeleri belirlenerek risk yönetimi yapmak mantıklı olan olacaktır. Her iki piyasada da başarısız yatırımlar için bir öğrenme fırsatı gözüyle bakmalı ve daha bilinçli kararlar almak için deneyimlerinizden faydalanmalısınız.
Yatırımda esneklik neden kritik bir faktördür?
Yatırımda esneklik piyasa koşulları değiştiğinde hızlı ve etkili bir şekilde uyum sağlama yeteneği olduğu için çok önemli bir özelliktir. Borsadaki ekonomik kriz, faiz değişiklikleri veya sektör bazlı dalgalanmalar gibi faktörler portföyünüzü olumsuz yönde etkileyebilirler. Bu durumlarda stratejinizi gözden geçirip farklı sektörlere yönelmek veya bazı hisseleri satmak esnekliğin bir parçasıdır. Kripto piyasasında ise yüksek volatilite nedeniyle esneklik daha da önemlidir. Örneğin ani bir piyasa düşüşünde pozisyonları hızlıca küçültmek veya stabil coinlere geçiş yapmak kayıplarınızı sınırlandıracaktır. Esneklik yatırımcıların duygusal değil, mantıklı karar almasını sağlar ve uzun vadede sürdürülebilir bir getiri elde etmeye yardımcı olur.
Yatırımda iyimserlik ve kötümserlik arasında nasıl bir denge kurulmalıdır?
Yatırımda iyimserlik ve kötümserlik arasında denge kurmak hem fırsatları görebilmek hem de riskleri yönetebilmek için önemlidir. Borsada aşırı iyimserlik hızla yükselen hisselere körü körüne yatırım yapmanıza yol açar. Bu da balon riskini arttırır. Öte yandan aşırı kötümserlik de potansiyel kazançları kaçırmanıza sebep olabilir. Piyasa düşüşlerinde panikleyip satmak, toparlanma dönemlerinde fırsatları kaçırmak demektir. Kripto piyasasında da volatiliteye rağmen temkinli yaklaşım önemlidir. Her yükselişi fırsat, her düşüşü de felaket olarak görmeyin. Bunu başarabildiğiniz ölçüde rasyonel ve dengeli kararlar alabilirsiniz.
Piyasa dalgalanmaları karşısında nasıl soğukkanlı kalınabilir?
Piyasa dalgalanmaları karşısında soğukkanlı kalmak için öncelikle yatırım hedefinizi ve stratejinizi sadık bir şekilde korumanız gerekiyor. Borsada anlık fiyat hareketlerine odaklanmayın. Uzun vadeli performansa odaklanın. Bu panik yapmanızı engeller. Örneğin geçici bir düşüşte şirketin temel değerleri sağlam ise satmak yerine beklemek daha doğru olacaktır. Kripto piyasasında ise volatilite doğaldır. Bu yüzden riskinizi önceden belirlemek, stop loss seviyeleri koymak duygusal tepkileri azaltır. Ayrıca piyasa haberlerini sürekli takip etmek yerine belirli aralıklarla kontrol etmek stresinizi azaltır. Planlı ve disiplinli bir yaklaşım piyasa dalgalanmalarında mantıklı kararlar almanıza yardımcı olur.
Fiyat ödediğiniz şeydir, değer elde ettiğiniz şeydir sözü ne anlama gelir?
Bu söz yatırım yaparken alınan varlığın maliyeti yerine onun gerçek potansiyeline odaklanmak gerektiğini vurgular. Borsada ucuz görünen bir hisse aslında zayıf kalacak bir şirkete aitse düşük fiyata rağmen kötü bir yatırımdır. Öte yandan güçlü mali yapısı olan bir şirketin hissesi pahalı görünse de uzun vadede büyüyecekse karlı bir yatırım olabilir. Kripto piyasasında da benzer bir durum geçerlidir. Fiyatı düşük olan bir coin cazip görünebilir ancak teknolojisi, ekibi veya kullanım alanı zayıfsa değersiz kalacaktır. Yani önemli olan ödediğiniz fiyat değildir, karşılığında ne kazanacağınızdır.
Faiz oranları ve enflasyonun yatırım stratejilerine etkisi nedir?
Faiz oranları ve enflasyon yatırım stratejilerini doğrudan etkiler. Çünkü sermaye maliyeti ve getiri beklentisini şekillendirir. Faiz oranları yükseldiğinde borçlanma maliyetleri artar. Bu da özellikle büyüme odaklı şirketlerin karlarını olumsuz etkiler. Bu durumda borsada daha istikrarlı nakit akışına sahip temettü verimi yüksek şirketler öne çıkar. Enflasyon yüksekse emtia odaklı veya fiyatlama gücü yüksek firmalar daha dirençli olacaktır. Kripto piyasasında ise yüksek enflasyon genellikle Bitcoin gibi sınırlı arza sahip varlıklara ilgiyi arttırır. Faiz artışları ise kriptoya olan talebi düşürerek satış baskısına yol açabilir.
Bir yatırım fırsatının değer olduğunu nasıl anlarım?
Bir yatırım fırsatının değer olduğunu anlamak için hem finansal hem de stratejik unsurları değerlendirmek gerekir. Borsada bir hisseyi incelerken şirketin gelir tablosu, karlılık oranları, borç durumu, büyüme potansiyeli gibi temel verilerine bakmak çok önemlidir. Eğer şirketin fiyatı düşük ama sağlam bir iş modeline ve güçlü nakit akışına sahipse değer sunuyor demektir. Kripto piyasasında ise projenin teknolojik altyapısı, kullanım alanı, geliştirici ekibi, white paper'ı ve topluluk desteği değerlendirilir. Ayrıca piyasa değeri ile gerçek potansiyeli arasındaki fark çok önemlidir. Yani bir varlığın fiyatı düşük olabilir ama asıl önemli olan bu fiyatın karşılığında ne kadar getiri sunduğunu görebilmektir.
Gelecekteki getiri beklentileri nasıl analiz edilir?
Gelecekteki getiri beklentilerini analiz etmek için hem geçmiş performansları hem de mevcut piyasa koşullarını incelemek gerekir. Borsada şirketin gelir büyümesi, karlılık oranları, temettü politikası ve sektör trendleri gibi faktörler değerlendirilir. Örneğin güçlü bir iş modeline ve sürekli artan gelir akışına sahip bir şirket uzun vadede daha yüksek getiri potansiyeli sunar. Ayrıca fiyat kazanç oranı gibi değerleme oranları hissenin ne kadar cazip olduğunu gösterir. Kripto piyasasında ise fiyat hareketleri genellikle piyasa döngülerine, regülasyonlara ve teknoloji güncellemelerine bağlıdır. Bitcoin halving gibi olaylar veya büyük yatırımcı hareketleri de gelecekteki getiri beklentilerini etkileyebilir.